Merhaba millet, bugün yeni bir Wish videosuyla daha beraberiz. Bugün inşallah Yelan'ımızı Cons 6 yapıyoruz. Hemen Yelan'ımızın konslarına bakalım. Cons 4, çok fazla bir wish'im yok. Açıkçası 132 tane wish biriktirebildim anca. Şöyle bir geçmişe bakalım. 5 <laughs> 6, 7, 8. 8 pitimiz var. 132 wish ve rate up yok. Hadi bakalım ne olacak. İnşallah diğer videolardaki gibi erken erken Yelan'ımızı getiririz de Cons 6 yaparız. Hemen başlıyorum. İlk onlumuz geliyor. Bundan bir cacık çıkmadı. Atlayalım hemen. Boş. İkinci onlu. Buradan da bir şey gelmiyor. Herhalde 28'e geldik. Üçüncü onlu. Aha, 5 yıldız geliyor. Ne olur kazanayım 50-50'yi. Burada verdi. Yes be! Cons 5. Hemen bir anda atladım. Gelmedi. Şu anda Cons 5 ve 102 tane wish var. Yani bir ihtimal bir tane daha görüyorum 5 yıldız. Gelirse çok harika olur. Şöyle 10. Yes! Harika, Yelan geldi. Ne olur gelsin. Kaybetsem bile sıkıntı yok. Kaybetsem bile sıkıntı yok. Tamam, D'ye kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kaç wish'imiz kaldı hemen bakalım. 82 tane wish var. Bir şekilde toparlar çıkartırım yine ben bunu. Cons 6'yı garantiledik galiba. Abi çok iyi ya. Şöyle hızlı hızlı atalım. Erken gelirse çok çok daha iyi olur bu arada, yine diyeceğim de. Artık yok artık dersiniz. Bayağıdır gelmedi bu arada. 40 tane falan attım. Evet, Hard Pity'ye zorlayacak. Sıkıntı yok, geldiği sürece ve geliyor. Geliyor gönlümün efendisi geliyor. Geldi. Şu asaleti kes ya. Direkt atlayalım. Son 22 wish'imiz kaldı. Şunları da alalım da unutmayalım bir yandan. Aradan çıksın hemen. Geçen ay alamadım çünkü yoktu. Aa, buradan bir şey çıkmıyor. 27 tane wish var. Silahına zorlanır mı acaba? Bilmiyorum ya. Su sureti bir hemen bakalım. Şöyle konslarımızı açalım hemen. Şöyle kons 5. Şöyle de kons 6. Ya bu kadar güzel yakışır mı ya? Çok güzel ya.
Hemen bir su suretimize bakalım. Geliştir diyelim. Oo, çok dümenden ya. Wishlenir mi ki? Bilmiyorum, sonraki wishlere mi ayırsam yoksa Emilie'ye mi wish atsam, tam orada emin değilim bir tık. Emilie'ye de wish atacaksam, Emilie miydi karakterin adını da yanlış okumayalım. Aynen Emilie. Gerçi bilmiyorum ya, çok da değmez gibi ama. Atarsam onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Konsaltı için de büyük ihtimal bir hasar videosu çekmeye çalışacağım. Wish videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.